Merhabalar arkadaşlar, ben Mir. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bundan 2 gün önce bir attığım Viper Lineup videosu vardı. Altına bir yorum gelmiş. Abi site'lere girerken Q'larımızı ve duvarlarımızı nasıl kullanacağımızı gösteren bir video çeker misin diye. Ben de şimdi onun için bir video çekiyorum. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak B side olan için göstereyim. Hemen buraya geliyoruz ve kendimizi bu kutunun arkasına alıyoruz. Map'i ben size yakınlaştıracağım. Bu şekilde dümdüz atıyoruz karşıya doğru duvarımızı arkadaşlar. Ve bu köşeye geliyoruz. Elimize Q'muzu alıyoruz. Şu an ben size yakınlaştırdığım bir yer var. Yakınlaştırıyorum şu an çizgiyi böyle. Ultimizin yanında olan çizgi var böyle. Orayı yakınlaştırıyorum. O çizgiyi şu an tuttuğum şekilde hizalamamız gerekiyor. Tam şu şekilde yakınlaştırdım arkadaşlar ve zıplayıp atıyoruz arkadaşlar buradayken. Ve küremiz bu duvardan çarpıp buraya düşüyor gördüğünüz gibi. Sonra side'a girerken duvarımızı ve küremizi açıyoruz.
Salınıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar bu şekilde kapanıyor. Arkadaşınızdan girerken bir tek sadece buraya bakmanız gerekiyor. Bombayı da buraya kurarsanız ya da istediğiniz herhangi bir yere işte. Bombayı buraya kurarsanız gösterdiğim line-up'ları atabilirsiniz.
Perdesi indi.
Bir, iki önceki videodaki. Size kartları koyuyorum sağ üstten ya da sol üstten bir yerlerden ulaşırsınız o videoya da. B side'deki bu kadardı arkadaşlar. Hemen A side'a geçelim zaman kaybetmeden. Arkadaşlar A side'deki için bu tarafta olmamız gerekiyor. Şöyle bu şekilde yine bu köşeye geliyoruz ve karşıya doğru map'i göstereceğim ben size. Atıyoruz direkt E'mizi. Ve şu duvarın köşesine geliyoruz arkadaşlar. Bu köşeye. Q'muzu elimize alıyoruz. Ve ben bu videoyu çekerken bir şey fark ettim arkadaşlar. Map'te şeyler gözüküyor. Nasıl desem. Bakın. Map'i şu an yakınlaştırıyorum ve Q'nun gideceği yer gözüküyor. Aynen bu şekilde atıyoruz arkadaşlar Q'muzu da. Bakın buradan geliyor ve buraya düşüyor. Site'e girerken de açıyoruz böyle.
Zehir küreden salınıyor.
Buralar her yer kapanıyor ve girip bombamızı buraya kurabilirim. Yani üste kurarız. Size gösterdiğim line-up'ları üste kurarsanız buraya kaçıp size gösterdiğim online line-up atmanız daha kolay olur arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı.
Zehir perdesi indi.
Daha fazla line-up videosu, ne bileyim taktik videosu, sova taktik, istediğiniz herhangi bir ajanla taktik videosu, istediğiniz maplerde, sadece Fracture değil. Hangi map'i isterseniz isteyin, hangi ajanı isterseniz isteyin, ben sizin için çekerim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.